Hadi bakalım sen bize bir kahve pişir. Hadi kahve. Maşallah.
Ahmer'in geleneksel olarak sevgi bohçamız var. Bunda bizler de sizlere dokunmak istedik. Bebeğimize hediyemiz bu. Kadirli Kızılay Şubesi olarak size hediye getirdik.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi günlerde kullanın inşallah.
Çok inşallah.
Sevgi bohçası Osmanlı'dan gelen bir gelenektir. Bizler de yüreklere dokunmak istiyoruz. Bu nedenle Kadirli'de sevgi bohça geleneğini devam ettirmeye çalışıyoruz. Ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Onlara hediyelerimizi veriyoruz. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Ne kadar tatlısın sen.
Bakışlara göre
Değil mi? Allah esirgesin.
İnşallah.
Sen bana mı bakıyorsun anne? Kimle bakıyorsun?
Kızılay Şubemiz, Allah razı olsun onlardan. Evimize, bebeğimize ihtiyaçlarımızı getirdiler. Osmanlı geleneğimizi sürdürmek için Allah onlardan hepsinden razı olsun. İnşallah ben çok memnun oldum. İnşallah, inşallah onlar da memnun olmuşlardır.
Anam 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 anam. Maşallah sana. Maşallah sana. Beşin de çok güzelmiş.
Sevgi bohçamızı size hediye olarak getirdik.
Teşekkür ederiz.
Bebeklerini güle güle büyüt.
Sağ olun.
Hakkıyla büyüsün inşallah.
Teşekkür ederiz.
Osmanlı geleneği olan bohçamızı size teslim ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kızılay'a teşekkür ederim. Ziyaretimize geldiler. Bebeklerimizi ziyaret ettiler. Ayaklarına sağlık. Getirdikleri hediyeler için, Osmanlı geleneğini yaşattıkları için gelip ziyaret ettiler. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.